Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Sizler için tekrardan bir fal kapattım. Şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. Ee, şimdi bu videoyu, bu falı daha doğrusu açıp herkesin baktığı gibi bakacağım. İçinde çok net göstereceğim. Siz şimdi hemen içinizden biri için ya da bir niyet için, kendiniz, eşiniz, çocuğunuz, bugün, bu hafta bir konu, herhangi bir şey için niyet edin. Ben de herkesin baktığı gibi bakayım. İçinde çok net göstereyim. Bakalım bu videonun mesajı size ne olacak? Bu tarzda e, YouTube kanalımda iki binden fazla video var. Girip herhangi bir tanesini niyet edip e, herhangi bir şey için dinleyebilirsiniz de. Tamamen sizin enerjinizle alakalı olur. Ben enerjiye inanıyorum. Yani bir şeyler karşımıza boşuna çıkmıyor, nedensiz çıkmıyor. Hep bir mesaj vardır hayatta, her olayın, kişinin, konunun bence. Belki bu da size bu videoda size bir mesaj veriyordur. Bakalım neler çıkacak. Ee, dediğim gibi bu kanalımda iki binden fazla video var. Kanalıma abone olmayanlar varsa abone olursanız ve bildirimleri açarsanız YouTube kanalımdan her gün e, yüklediğim videolar hakkında bildirim alabilirsiniz. E, ve gerçekten beğeniyorsanız beğene basarak, e, yorum yaparak beni desteklerseniz sevinirim. Sonra da arkadan yedi tane kart seçeceğim. E, yedi karta da birer numara vereceğim. bir ile yedi arası. İşte mesela üç numarayı kendim için, beş numarayı aşk hayatım, yedi numarayı iş hayatım gibi diyebilirsiniz. Her birine de sırayla yorum yapacağım. Bakalım ne çıkacak şansınıza. Şimdi yavaşça açacağım. Bakalım. Şöyle içine ben de bir bakayım. Siz de bir bakın. Bakın bayağı da böyle bir hareketli bir dönem olacak. Yani böyle hayata damgasını vuran konular yaşanacak ya da yaşanıyor şu anda. Karşınıza bu video çıktığında hani tarihe takılmayın. Bakacaksınız belki bu videoyu iki yıl önce yüklemişim. Değil mi? Belki hani yıllar geçmiş, iki yıl sonra siz izliyorsunuz. Tarihe hiç takılmayın. Ee, demek ki doğru zamanda karşınıza çıkmış. Ee, böyle hani hayatımızda bazen unutulmaz anılar, konular e, yaşanır ya, bir şeyler yaşanmışlıklar vardır. O döneme denk gelecek büyük ihtimalle. Ee, o dönemde karşınıza çıkacak unutulmaz şeyler yaşadığınızda. Şurada bir insan var, böyle bir asker gibi de çıkmış. Bakın böyle elini kaldırmış, böyle birine e, nasıl diyeyim, biriyle, burada da başka biri var. Bir, bir kavganın içerisinde bir, ama bu ille hani şey kavgası gibi düşünmeyin bunu. Ben hani burada mizacı söylüyorum biraz da, hani böyle mecazi anlamda daha doğrusu. Hani e, böyle vurdulu kırdılı bir kavga gibi değil ama biriyle bir tartışma, bir uzlaşamama, bir konuda inatlaşmanın olduğu bir dönem karşınıza çıkacak. Biriyle böyle çok yoğun bir şekilde inatlaşacaksınız. Ee, bir konu çok tartışılacak, anlaşılamayabilir durumlar yaşanabilir böyle. Mücadele vereceksiniz ama hiç e, pes etmediğiniz bir dönem olacak. Yani istediğinizi diretip alana kadar, yaptırana kadar devam edeceksiniz ve olacak. İstediğiniz olacak sanki. Çünkü Ee, şurada bakın boynunu bükmüş ve sırtında yükü bir, var olan bir insan var. Bunu e, siz ya da tuttuğunuz her kimse, kime niyet tuttuysanız o kişinin, hani kimin falıysa bu, o kişinin olduğunu düşünüyorum. Yani burada artık e, biraz üzgün, biraz da sırtındaki yük ağır gelen bir insan var ve artık e, hayattaki bu döngüyü tersine çevirmek için mücadele eden, gerekiyorsa çata çat biriyle tartışabilen bir kişi. İşte işle ilgili ağır geliyordur belki bazı şeyler ve iş yerinde mobbinge uğruyorsunuzdur. O zaman iş yerindekilerle tartışmak ve bu düzeni değiştirmek olabilir. Aileyle ilgili sorunlar yaşıyorsunuzdur. Artık çok üzerinize geliyorlardır haksız yere. Evet, artık bunu değiştirmek için, ama bu dediğim gibi bir şiddet gibi düşünmeyin bunu, ama mücadele vermek ve artık o döngüyü değiştirmek ve kırmak için e, yaptığınız mücadele çıkmış burada ve yapacaksınız, değiştireceksiniz. Çünkü e, hani bir süre hep aynı kişiler e, aynı şeyleri yapar ve ses çıkartmazsak olması gereken oymuş gibi düşünmeye başlarlar. Kendilerini belli bir süre sonra o yaptıkları konu hakkında hak görürler, haklı görürler. Sizin sınırlarınızı çizmeniz gerekiyor. O yüzden de e, tabii karşı tarafta alıştığı için hep aynı muameleyi yapıp siz de sesinizi çıkartmıyor, çıkartmıyorsanız eğer, tabii o da bir mücadele edecek aynı döngü devam etsin diye, siz tersine dönsün diye mücadele ederken bir çatışma yaşanacak aranızda diyebilirim. Hani bu partnerler arasında olabilir, aile arasında olabilir, arkadaşlar arasında, ama kazanacaksınız. Sanki bu döngüyü kırma zamanı, e, belki de videonun en büyük de mesajı olabilir. Burada bir e, kadın var. Sanki böyle bir kraliçe kıyafeti giymiş gibi. Burada bir kadının e, kraliçe kıyafeti giydiği için şey gibi düşünüyorum ben buna. E, bir kadın artık böyle e, olgunluk döneminde bir kadın bu. Hani böyle çok gençlik dönemi değil. Hani böyle bir prenses olabilirdi belki daha gençlik e, olsaydı. Bir kadının kraliçe olması, olgun yaşta bir kadının e, hayatında güçlenme dönemi. Yani belki böyle artık bekar da evlenecek olgun yaşta, belki çocuk sahibi olacak, belki artık statü sahibi olacak, kariyer sahibi. Hani bir şey güçlendi, belki de parası olacak artık, olgunlukla birlikte gelen ona bir e, güzellik hayatında güçlenme dönemi olacak etrafında. Belki bir kadın olarak, daha olgun yaşlarda bir kadınsanız sizinle alakalı ya da etrafınızdaki birinin güçlenme, bir kadının güçlenme dönemi çıkmış. Ee, burada böyle bir tilki gibi çıkmış. Burada da bir tavşan çıkmış. Tavşan bir işle ilgili ya da hızlı oluşan bir olay. Daha doğrusu hızlı oluşan bir olay tavşan. Burada bir tilki var. Yani tilki biraz daha kurnazca bir şey. Biri çok hızlı bir şekilde çok kurnazca hareket edecek etrafınızda ve bunu çok e, hızlı da siz sezeceksiniz. Yani abi bakacaksınız aslında çok kurnazca ve farklı davranıyor. Ee, Yani böyle çok size zarar verecek bir şey değil ama işte hani bazen e, e, küçük şeylerden nasıl diyeyim, menfaat uman, saçma sapan tavırları olan insanlar vardır ya, onların belki de böyle kurnazca kendi çıkarları doğrultusunda hareket ettiğini e, fark edebilirsiniz. E, hoşunuza gitmeyecek bu durum. Etrafınızdaki bir kişinin e, bu halleri pek pek hoşunuza gitmeyebilir. Bakalım başka neler var. E, bakın burada çok bariz iki kişi öpüşüyorlar gibi değil mi? Böyle hani böyle bir aşk. Yani burada bir mutluluk, bir aşk, bir hani bu normal bir sevgililik gibi değil de bu, ama bak bakın bu böyle bu burada koşa koşa geliyor. Yani e, birisi eğer ki bekarsanız ve hayatınızda biri yoksa size koşa koşa gelecek. Hem hızlı gelecek hem böyle dolu dolu, hani nasıl diyeyim, e, çok büyük bir aşkla, sevgiyle koşarak, hani sanki yıllardır beklediğim sensin diyerek kollarını açarak gelecek bir aşk var. Yok ben zaten aşk için niyet etmedim, benimle alakalı değil de diyorsanız etrafınızdaki birinin böyle bir aşkına şahit olabilirsiniz. Kesinlikle bir aşk çıkmış. Ama burada bir kişinin de arkasında bir insan var. Biri birini bırakmak zorunda kalacak. Yani bu demek değil ki e, yasak bir ilişki başlayacak ve diğer ilişki bitecek gibi. Yok, hayır. Burada birisi zaten yakın zamanda birinden ayrılmış. Yani burada arkasında birini bırakmış ve o öyle bir süreçte olacak. Yani arkasında bıraktığı biri olacak. Ee, ve yeni bir ilişkiye yelken açacak gibi çıkmış. Çok pardon. Ee, ama çok güzel bir ilişki bu. Hani böyle nasıl diyeyim? İki kişiye de çok iyi gelecek. İkisine de e, artı katacak. Hani her şeyin hayırlısı aşkında. Çünkü aşk durumu, hani ben diğer videolarda anlatıyorum. E, aşk insanların e, kapasitelerini en yüksek kullanabildiği dönemlermiş. Hani bir, bu bir kitap yazarı vardı. E, Ney Lipton'du. Bir inancın biyolojisi ve balayı etkisi diye kitapları vardı. Balayı etkisi kitabında öyle yazmıştı. Adam Amerika'da bir biyolog ve yaşadığı deneyimleri ve Amerika'da yapılan deneyleri anlatıyordu. Daha önce anlatmışımdır. İşte balayı etkisinde de insanların aşıkken e, hayattaki performansın en yükseğe çıktığı, e, kapasitelerini en yüksek kullanabildiği dönemlerin yaşandığı dönemlermiş ve işte o zaman madem böyle aşıkmış gibi hani balayı etkisini nasıl bir ömür sürdürebiliriz dediği bir kitap aslında. E burada da işte tabii bir aşk varsa e, aşkla gerçekten o aşık olan insanların böyle her şeyi güzelleşiyor. Bir bakıyorsunuz hani morali, sağlığı, saçı, her şey, cildi parlıyor falan. Bir yükseliş dönemi, birinin böyle bir şeyini fark edebilirsiniz. E, burada bir iki tane kadının Böyle telefonla tartıştığını duyabilirsiniz. İki kadın çıkmış burada telefonla sanki tartışıyorlar. Bir şeyi iki kadın, bir kadın olarak dinliyorsanız bir kadınla telefonda konuştuğunuzda bir konuda küçük bir tartışma yaşayabilirsiniz. Uzlaşamayacaksınız bir konuda gibi. Küçük bir tartışma çıkmış yine. Burada bakalım başka neler var. Şurada bir insan var. Burada da bir ağaç dalı. Yani bir işle ilgili değişim yapması gerekecek. Yani ona bir yol, başka bir yol çıkacak iş hayatıyla ilgili. Siz çalışansanız sizin ya da işte tuttuğunuz kişi. Yani bu yeni bir iş dalı e, yapsam mı yapmasam diye burada bir kişi durup düşünüyor. Çünkü hani bazen bilinmezlik korkutur ya bizi. Hani bilinen kötü de olsa biliniyordur. En azından iyisi kötüsü sonuçları bilindiği için daha garantiymiş gibi gelir insanlara. Bilinmeyen biraz daha ürkütür. Ee, düşünecek bir süre ama aslında onu yukarıya taşıyacak. Bakın dal yukarıya doğru çıkmış, onu yukarıya taşıyacak bir iş. Ama yine de biraz korkarak hareket edecek ama e, değişikliği yapacak sanırım. Sonra bakalım başka neler çıkmış. Ee, burada böyle e, kötü gülen bir insan var sanki, böyle kötü kötü karakter gibi. Arkasında da birini koluyla tutmuş sürüklüyor. Yani burada e, iyimser olmayan bir insan var etrafınızda. Biraz dikkat edin. E, sizi böyle yanlış yönlendirebilir. Bu hani çok kötü bir insan gibi değil ama bazen kafanızı çelebilir, farklı yöne e, yönelmenizi isteyebilir, doğru yoldan işte, caymanızı ya da işte bir hayata, ilişkiye, bir konuya bakış açınızı aslında siz doğru bakarken farklıya yönlendirmek isteyebilir. E, belki de gerçek yüzünü göreceksiniz böyle bir kişinin. E, bakalım başka neler çıkmış. Bakın burada iki kişi böyle uzanmış tatil yapıyor sanki. Biraz e, dinlenmeye ihtiyacı olan e, bir çift ya da iki kişi bu. Kardeş de olabilir, anne baba olabilir, işte anne çocuk olabilir ama haneye yakın birileri e, dinlenme ihtiyacı var sanki. İki kişi, bir kişi de değil bunlar. İki kişi biraz artık böyle yorulmuşlar, bedenen yorulmuşlar. Büyük ihtimalle çok yoğun performansla çalışıyorlar ya da evdeki sorumlulukları çok fazla. Biraz dinlenecekler, onlara da iyi gelecek ya da dinlenmeleri gerekiyor. Belki mesaj bu. Ee, biraz dinlenin, e, rölantiye alın hayatı da diye olabilir. Ee, bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızda neler çıkmış? Bakın şurada oturmuş biri böyle ayaklarını da uzatmış. Birinin gelişini bekliyor. Gelmesini bekliyor daha doğrusu. Ee, beklediği kişi gelecek. Yani biraz zamanı var, biraz yolu var ama temiz bir olan gelecek. Gelirse temiz bir şekilde gelecek. İyi gelecek, ona iyi gelecek ya da e, beklenen kişi gelecek gibi bir haber var burada. Belki de öyle bir niyet ettiyseniz e, beklenen kişinin gelmesiyle ilgili bir mesajı var tabakta. Dediğim gibi biraz vadesi var ama hem tabakta çıkmış hem aralarında biraz mesafe çıkmış.
Biraz beklenmesi gerekiyor denenebilir. E, kahve falımızda bunlar çıkmış. E, şimdi hemen yedi tane kart seçeceğim. yedi tane kartı da yorumlayacağım. Bakalım neler çıkacak. Bu aralar kolum da çok ağrıyor. Sağ kolum özellikle. Şöyle hemen kartları karıştırıyorum. yedi tane kart seçiyorum. Şimdi bir, iki, her bir numara için üç, bir niyet tutabilirsiniz ya da işte beş kendim için de diyebilirsiniz. Bu arada ben beş kendim için diyorum. <laughs> beş, altı, yedi iş hayatı. İş hayatına takıldım galiba ben. <laughs> Bu aralar. Hemen e, bir numaradan başlıyorum. Bir numarada denge kartı var. E, tuttuğunuz niyetle ilgili dengelerin oluşacağı bir dönem. E, aslında denge her zaman en iyidir. Her şey çok iyi olmak zorunda değildir ama dengede olduğunda her zaman iyidir. E, sağlık evet dengede, aşk evet dengede, hayat dengede. Biraz daha uyumlu, biraz daha e, güzelleştiği bir döneme giriyorsunuz tuttuğunuz niyetle ilgili. İkincisi Tılsım Prensi. Burada bir haber gelecek size. Yeni bir haber, yeni bir başlangıç, yeni bir oluş. Ee, ama size iyi gelecek. Yeni bir iş olabilir, yeni bir aşk olabilir, bir bebek olabilir ama bu başlangıç size çok ama çok iyi gelecek. Üçüncü kartımızı açıyorum hemen. Üçüncü kartı Aziz kartı. Ee, olgun birinden bir destek alabilirsiniz. Ee, bilge, deneyimli birinden yardım görmek. Siz böyle biriyseniz yardım etmek olabilir. Konuyla ilgili bir bilenden, uzman bir kişiden yardım almak da diyebiliriz. Dördüncü karta burada bakın yaralı bir insan var. Tuttuğunuz niyetle ilgili bir yaranız var. Canınız acımış, bir bitiş, ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Ee, kısa bir süre daha devam edebilir. Ee, yaşanan şey sizi e, hani sırtınızdan vurmuş gibi hissettirmiş olabilir. Ee, biraz böyle üzü, üzmüş sizi diyebilirim. Burada şeytan kartı var. Burada e, kötü niyetli bir insan çıkmış. Tuttuğunuz niyetle ilgili e, kötü düşünen bir insan var. E, olumsuzluğu isteyen biri var. E, bunu pekiştiren bir insan var. Bu kişiye dikkat etmeniz gerekir. Dikkat uyarı kartı. E, tuttuğunuz niyetle ilgili olumsuz düşünen biri. Aa, ben beşinci kartı tutmuştum. Hmm, iş hayatı. Evet, yani belki iş, iş görüşmesine engel olabilir birisi gibi. Gibi gibi. Ya da iş hayatında birisi e, Huzurumu kaçırmak isteyebilir belki, değil mi? Hani böyle bir huzursuzluk kartı gibi çıkmış. E, altıncı kart, altıncı kartı burada muradına ermiş, huzura kavuşmuş, birikimini yapmış, maddi, manevi, sağlık yönünde olabilir. Huzura kavuşmuş bir insan var. E, tuttuğunuz niyetle ilgili huzura kavuşacaksınız. E, sonuç güzel olacak. Dört, yedinci kart, e, yedinci kartta da şöyle bir şey, bir kişiden yardım görmek, ee, onun sayesinde güçlenmek, mutluluk, huzur, bereket, aşk olabilir ama e, birinin desteğiyle e, istediğiniz niyete kavuşacaksınız diyebiliriz. Kartlarımızda da bunlar çıktı. E, bugün kartlarımızda iyiler de kötüler de çıktı. Ama bazen uyarı kartlarıdır bunlar. E, tuttuğunuz niyetle ilgili biraz dikkat etmeniz gerekiyor da denilebilir. Ama biz yine de niyetimiz güzel olsun diyelim. E, uyarıları alıyoruz ama e, sonuçlar pozitif olsun. E, iyi olanları kabul ediyoruz, kötü olanları da evrene gönderiyoruz diyelim. E, her ne niyet ettiyseniz güzel olan niyetleriniz gerçek olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.